Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çikolatalı truf tarifi paylaşacağım. Hemen tarife geçelim. Öncelikle kakaolu kekimizi derin bir kabın içerisine alıp ufalıyoruz. Üzerine 1 su bardağı sütü yavaş yavaş ilave ediyoruz. 1 çay bardağı dövülmüş cevizimizi de ekliyoruz. İsteğinize göre fındık da ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştıralım. Hamur kıvamını aldıktan sonra ceviz büyüklüğünde toplar yapıyoruz. Şimdi çikolatamızı benmari usulü eritelim. Evde kuvertür çikolatam olmadığı için Nutella kullanıyorum. Ve buzdolabında yarım saat soğumaya bırakıyoruz. Ve truflarımız hazır. Gerçekten çok pratik ve lezzetli arkadaşlar. Kahvenin yanında servis edebilirsiniz. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.